Milli mücadele sırasında ele geçirilen Yunan uçağı enkazlarından Vecihi K-6 adıyla yeni bir uçak üretti. Uçuş sertifikası verecek kuruluş olmadığından kendisi uçurup 15 dakika havada kaldı. Fakat izinsiz uçtuğu gerekçesiyle hemen cezalandırıldı. Bu olay hava kuvvetlerinden istifasıyla sonuçlandı. Türk Teyyare Cemiyeti'ndeki çalışmaları da kesintiye uğrayan Vecihi Bey, Avrupa seyahatine çıkarak Alman Junkers ve Rohrbach uçak fabrikalarında incelemelerde bulundu. 1928'de Hürkuş soyadını alan Vecihi Bey, 1931'de Kadıköy'de kiraladığı bir depoda ilk Türk sivil uçağı olan Vecihi K-14'ü imal etti. Uçağın uçuş lisansını ise Çekoslovakya'dan aldı. Artık Türk Hava Kurumu adına gösteri uçuşlarına ve bağış toplama turnelerine çıkabilirdi. Ancak 3 Kasım 1931'de uçuştan men edildi. 1932'de Türk Sivil Teyyare Mektebi'ni, yani uçuş okulunu kurdu. Türkiye'nin ilk kadın pilotu Bedriye Gökmen öğrencileri arasındaydı. Yolunun kendisi gibi uçak sanayine gönül vermiş olan Nuri Demirağ'la kesişmesi onu yeniden uçak imalatına döndürdü. Demirağ'dan aldığı 5000 lirayla Vecihi K-16'yı üretti. Aynı zamanda tek kanatlı Vecihi K-15'i de aradan çıkarmıştı. Atatürk'ün dikkatini çeken Vecihi Hürkuş, 1937'de eğitim alması için Almanya'ya Weimar Mühendislik Okulu'na gönderildi. 1939'da Türkiye'ye döndüğünde 2 yılda mühendis olunmaz denilerek diploması kabul edilmedi ve uçak mühendisliği ruhsatı verilmedi. 1951'de kurduğu Havadan İlaçlama Şirketi ve 1954'te kurduğu Hürkuş Hava Yolları başarısız şirket girişimleri oldu.